Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Gartic Phone YouTube özel Alp Askerde versiyonunda sizlerle beraberiz. Ben Deniz Hayvız Boy. Yanımda çok sevgili Kara 752, Domates Kafa yani o Berfin, Watson, Alp o benim, Sadomi ve Emir Kılıç'la beraber ne yapıyoruz Koray?
Gartic Phone'da yeni gelen mod arka plan modunu oynuyoruz.
He, özetle peki ne derseniz bu arka plan modu? Bir tane arka plan yapıyoruz. Sabit kalacak şekilde. Onun üzerine bir animasyon döndüreceğiz. Hepimizin eklemeleriyle bir şeyler çıkacak. Ki burada resim yeteneği iyi olan 2,5 kişi var. Birisi Sadullah abi tek kişi olarak, Watson bir kişi olarak, bir de Emir var yarım kişi olarak. O yüzden <laughs> hakkınızda hayırlısı şimdiden videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Emir.
Bu arada Alp askerde.
Teşekkürler. Şimdiden herkese yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Ben hiçbirinizi dilemiyorum. Umarım çok kötü çizersiniz.
6 tane arka planın da 6 tane arka planın 4'ü aynı olacak diye düşünüyorum.
Şimdi biraz modu da
Yanılıyorsun Alp.
Yanılıyor muyum?
anlatalım bari YouTube'a.
Yanılıyorsun.
Bence de yanılıyorsun.
Sen anlat bakalım o zaman, hadi anlat.
Şimdi önce herkes bir tane arka plan çiziyor.
Aynen.
Ve toplam 6 tur sürecek bu. 6 turun hepsinde bu arka plan aynı kalacak, sabit kalacak. Değiştiremiyoruz bunu.
Bir şey söyleyeceğim Koray.
Efendim.
Çok güzel anlatıyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, devam edelim.
Öyle.
Devam edelim.
Ondan sonra bu arka planın üstüne biz sürekli çizimler yapıyoruz. Atıyorum Emir yürüyen bir adam çiziyor. Daha sonra ben karşıdan gelen bir araba çiziyorum o yürüyen adamın üstüne.
Nereden bildin?
Nereden anladın?
Nereden mi?
Evet öyle yaptı.
Bir dakika, bir dakika.
Evet öyle yaptı.
Onu nereden anladın?
Emir'i ghostluyordum ya.
Nasıl yani?
Abi ghostlanıyoruz ya.
Yakalandık.
Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapmak istedim ama ne yapmak istediğimi bilmiyorum. <laughs> Ya öyle minik bir problem var.
Ben de.
Sadullah abinin sessizliği ciddiyetinin bir kanıtı mıdır peki?
Her zaman.
Onu da bir sormak isterim. Mesela şuradan şöyle anlatabiliyor muyum? Chat.
Ben bitirdim abi. Ben başlangıcımı bitirdim.
Şuradan böyle bir arka plan muhteşem. Buradan da şöyle bir. Ay çok tatlı oldun sen. Buraya bir tane daha.
Kaç dakikamız var? Bayağı vaktimiz var.
Vallahi abi ilk arka plan sabit olacak arka plan olduğu için galiba fazla bir vaktimiz var. O yüzden iyi değerlendirelim.
Hımm.
Ben mesela çok tatlı bir yani <laughs> söylemek istemiyorum, sürpriz olsun. Bu çok neyse, amacını yansıtıyor sonuçta. Haksız mıyım? Hatta şuraya şöyle bak arkadaşlar, bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Bak bak. Bunun ne olduğunu bildiniz. YouTube. Tamam, bir tane de şöyle. Tamam. Aa çok tatlı oldu lan. Başka ne yapalım? Düşün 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 düşün. İşte buna böyle gölgelendirme yapacak kalitede bir insan olabilsem her şey çok daha verimli, çok daha güzel olacak ama böyle gölgelendirme yok yani bende. Onu Sadullah abi falan yapar yani. Watson yapar belki. Şunu düzeltelim. Şunu şöyle yapalım.
Yayındasın.
Bunu böyle yapalım.
Ne?
Bunu Sadullah abi. Heh. Tamam. Bize diyor sandım. Yengeyle konuşuyormuş ya.
Heh, tamam.
Git kaybettim.
<laughs> Sadullah abi merak etme, yenge yaşını belli etmedim. Aramızda minnak.
Bayağı vakit var ya, ben sıkıldım.
E tamam abi, bitti de.
Mükemmel şeyler yap.
Zaten bence çok çok da abartmamak lazım, biliyor musun?
Diyebilirsin.
Ben mesela çok abartmadım.
Ben harika bir arka plan çıkarıyorum.
Şöyle aralarda böyle bazı yerlerde. Aynen. Mesela şurada şöyleli bir birikinti. Aynen. Aa, oğlum kendimde gurur duyuyorum ya. Niye böyle güzel bir şey yaptım? Ben yapamazdım böyle bir şey normalde. Emir sen çok ciddisin, hiç konuşmuyorsun birader.
Ben çok önemli bir şey çiziyorum da anlayacaksınız ne çizdiğimi.
Tamam. Bu şöyle bir de bir tane mesela şuraya kocaman bir de bir...
Aa, yanında kova varmış. Ben kova yok sanıyordum.
Al işte. <chuckles>
Gittim elimle şey yaptım. Kare falan çizdim.
Ama o kova böyle tam dolmuyor biliyor musun? Şey oluyor böyle dışında bazen şey falan bırakıyor. Hoşuma pek gitmiyor benim. Gölge falan yaptım kendi kafam.
Bunları boyayayım.
Arkadaşlar bu... Evet, bundan tatmin olmadığımı fark ettim. Bunu siliyorum. Beceremedim. Bir tane taş koyayım dedim.
Evet.
Ben taş yapamıyormuşum. Tamam. Bitti. Hadi. Çok da abartmayalım arka planı ki. Önemli olan arka planın önünde bir şeyler döndürebilmek zaten.
Allah.
Ki o yapamayacağım şey işte. Çünkü ben maksimum çöp adam yani. Ne olacak bakalım, ne tür animasyonlar çıkacak. Hala bitti vermeyenler var. Bitirenler bir ellerini havaya kaldırsın. Ben size söyleyeceğim. Sallo abi kaldırdı, Berfin kaldırdı, Watson kaldırdı, Koray ve Emir kaldırmadı. Çok sevgili YouTube.
Emir tam tryhard'da şu an ya.
Emir hakikaten
O zaman hazırız.
İlginç şeyler yapıyoruz.
Allah yanlış bir şey. <gasps> Yanlış bir şeye bastım. Lan ne oluyor? Şu reklamı nasıl kapatıyorum? Solda kocaman WWF reklamı var.
<chuckles> Ama abi söylersen hiç anlamı kalmadı ki onun.
Kocaman her bokunu görüyoruz zaten yukarıda.
Ama iki kat
Evet bitti.
Evet.
Neden var biliyor musun?
kocaman.
Neden var biliyor musun o?
Koray kaldı. Çünkü daha geçen aldık hoodie.
Daha geçen aldım. Bende de zaten şu an şeyler çıkıyor. Kupalar falan.
Doğru. Koray'ım. Biz bekleriz ya, sıkıntı yok. Tekirdağ İstanbul.
Harika bir çizim yaptım, tamam.
Bitti bitti.
Şu an bitirelim.
Oo, bu ne ama?
Biraz yarım bıraktım.
Asikome.
Bu ne ama, bu arka plan derken neyin arkası bu?
Bu biraz.
Bana
<chuckles>
Neyin arkası bu?
valla
<laughs>
Arkası Adıl abi. <chuckles>
bana güzel ay bana güzel
Sana bana arka plan çizecek dediler.
bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, ciddiyetimizi koruyabilir miyiz ya?
Emir sen çizdin.
Bir ciddiyetimizi koruyalım. Bana güzel bir şey geldi. Bundan beklentim yüksek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şeyler yapalım. Tamam.
Animasyonda boyama yokmuş.
Sonuçta şöyle. Tamam, belki evet çöp adam çizemeyebilirim. Şey pardon, daha doğrusu sadece çöp adam çizebilirim ama evet vallahi abi her yerde.
Bu yayınlanacak mı bu?
Tüm YouTube bunu bekliyor. Ben asker.
Yap abi yap yap. Sen yap o tahmin ettiğin şeyi.
Çok emin değilim ben.
Hadi bakalım. Emir galiba sana hazırlıklı bir şeyler yapmış. Ben öyle algıladım yani bunu.
Şimdi bunu
Yo.
Yo.
evet. Mesela şöyle abimin böyle bir mesela saçları olsun. Birazcık ciddiyet abi. Birazcık yani bu ekibin ciddiyete ihtiyacı var. Ondan sonra şu elinde şöyle.
Ben gayet ciddiyim.
Heh.
Öncekinden sonra bundaki süre kısa geldi ya. Yarılamış süre.
Ben harika bir şey yaptım ya.
Nasıl yani ya?
Yarı süre bitmiş.
Uf.
<laughs> Arkadaşlar tamam. Önemli olan amacını belli etmesi. Amacı belli ediyor mu? Ediyor. Şuna birazcık şuralarını inceltirsek sanki daha verimli olabilir gibi. Tamam. Şunu şöyle yaptım tekrardan. Şunu da şöyle yapsam. Tamam. Ondan sonracıma ay! Yanlış tuş, yanlış tuş Alp, kendine gel. Berfin orada hareketler yaptığını görüyorum. Hiç hoş değil.
Dans ediyordum.
Abi. Hadi Alp, hadi oğlum ya. Allah'tan bu resim bu halindeyken bana geldi. Çünkü bu ötesini yapamazdım yani, söyleyeyim. Mesela bunu... Abi!
Allah süre bitiyor.
Biter biter. Hocam bitir.
Hani
Yihi.
Hocam bitir.
Tamam. Güzel. Çok iyiyiz lan, çok iyiyiz. Şuraya bir tane...
Hadi ben bunları çizdim, siz de çizin şimdi.
Şuraya da bir tane...
<chuckles>
Şuraya bir tane hocasını çizdim şuraya da bir tane.
Ay evet o grilerin üstünden geçeceğiz değil mi şimdi? Allah.
Ya bir sonraki adımını ilerleteceksen geçmene gerek yok.
İşte bazılarının geçmek zorunda.
Bir sonraki adımını asla belli etme.
<chuckles>
<laughs> Ne bu, Sigma kuralı mı?
İşte evet. <laughs>
Ama arkadaşlar bu ne?
Hayda.
Bu olmaz ama ya.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bu ne?
Çok güzel bu.
Oo.
Evet, bunda emek var. Madem öyle, şimdi şöyle arkadaşlar, bazı animasyonları devam ettirmemiz gerekiyor bu modda. Şimdi şöyle çok böyle koyu şeklinde gördüğünüz hali hazırda olan arka plandan olan daha doğrusu resim. Şeffaf gözükenlerde bizimkilerin eklediği bir resim. O yüzden bizimkilerin eklediğini de çizmem gerekiyor ki dursun bunlar. Hı. Mesela şunu şöyle ekleyeceğiz. Aynen. Aynen. Bunu bu arada bu kesin Sağol abinin beğenmediği buydu.
Hayır.
Değil miydi?
Gördüğünü anlayacaksın onu çünkü.
Bu da öyle gibiydi bence. Ben buna da isyan ettim.
Öyle böyle bir şey değildi o.
<laughs>
O kadar mı diyorsun ya?
Sen.
Abi senin
Sen ne diyorsun ya?
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim.
sevdiğin bir renk değil mi mesela?
Gri kullanmayın arka planda çünkü ben şu an bir şeyi tekrar çiziyorum ama galiba bu arka planda olan bir şey.
Evet. Mantıklı, gri kullanmayın, katılıyorum.
gri üstünde belli oluyor ya aslında.
Gri güneş çizen oldu mu aramızda mesela?
Şimdi
O güneş değildi abi.
Yok abi.
şöyle bir şey yapacağız.
Evet.
Öyle bir şey çizme, güneş değildi.
Arkadaşlar yani buna çok emek vermişsiniz ama yani emek verilecek şey var.
Hak etmemiş o emeği diyorsun.
Verilmeyecek şey var, anlatabiliyor muyum? Yani hatta şöyle yapalım bunu. Şuralarında kalmış olsun. Ama bu böyle birazcık artık aşağıya doğru düşmüş olsun. Böyle aşağıya doğru düşmüş efekti gibi oldu aslında. Çok güzel. Muazzam güzel. Buradakini de şöyle yapalım. Üstünü boyayabiliyor muyum? Boyayabiliyorum. Bunu da artık kakayı gördük.
Çok güzel olacak bu.
Ay.
Kaka mı?
Yok yok yok.
Çok güzel oldu.
Yok yok öyle değil.
Emir benimki de çok güzel oldu.
Hatta
Bir şey diyeyim mi? Çok ben ya size güveniyorum. Bunu devam
Ben
Sizin
ettirmek çok güzel
güvenmiyorum.
elinizde diyorsunuz.
olacak. Size güveniyorum.
<chuckles> Size
tamam.
İnşallah onu devam ettirirsiniz yani.
inancım tam.
Çok oha oğlum siz neler
Oo.
Ayda.
çiziyorsunuz siz?
Oha.
Bu ne?
Ya sen dağ manzarası falan bekliyordun değil mi bizden?
Oha çok güzel gidiyorsunuz.
Ya
Ben çizemem ama.
Ama ben hakikaten şeyi anlamakta çok zorlanıyorum ya.
Niye?
Ne çizilmiş buraya, ne arka
Ama Sadullah abi sen hiçbir şey beğenmiyorsun bizim ekipten, farkındasın değil mi yine?
Allah abi yani sen.
Her zamanki gibi o memnuniyetsizliğin <laughs> üstünde yine.
Evet.
Tamam ben
Sadullah benim çizdiklerime denk gelmemiş.
bunun nereye gideceğini anladım. Mantığı da anladım. O yüzden bozmuyorum. Çok güzel. Yani şimdi şu an çok fazla info vermek istemiyorum YouTube size. Bu arada neden hep YouTube diyorum? Çünkü bu size özel gelen bir video, bilmiyorsanız. Ben askerde olduğum için YouTube özel videolar çekiyoruz. Şimdi çok fazla info veremiyorum ama hani bu yaptıklarımı devam ettirmeli bir şeyler gibi düşünün. Ve bayağı keyifli olacak. Çünkü bu sonunda GIF olacak yani. Aa bir dakika, bu gri mi şimdi? Bak onu ben de anlamadım şimdi.
Ya ben bunları sonra.
Evet, gri arka plan çok sıkıntı ya.
Arkadaşlar gri arka plan aman diyeyim kullanmayın.
Bu arada ben de kullandım ya.
Belendik.
<laughs>
Ama ben size rahatlık olsun, rahatsız etmesin diye kullandım ama şu an düşünüyorum ki
Ben böyle bıraktım ve burayı bitirmedim. Şöyle bir şey daha yapacağım.
Ya of ya.
Tamam. Bir tane de
Nasıl şuraya yaptık mı? <gasps> Bak oradan da biri ama bir şey diyeceğim. Zaman gittikçe azalıyor değil mi?
Aynı galiba da. Ben size yaptığınız çizimi yapana kadar benim şeyim bitti.
Aynı mı? O zaman tamam. Şuradan da bir tane şey gelsin.
Geri kendime bir şeyler ekliyorum.
<laughs> çok güzel oldu. Tamam, ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Ben bitirmedim, durun.
Ama bu bana gelenden hiç memnun değilim. Teşekkür ederim.
Ya umarım.
Ayıp.
Ya ben bunu sormak istiyorum. İlk bu yollu bir arka plan var ya arkada binalı. Burada içindeki güneşin grisi arka planda var değil mi, güneşin içindeki gri?
<chuckles> Çok karıştı orası.
Evet, arka planda var. Neyse en son açıklarım neden gri oldu.
Tamam, güneşin içindeki gri arka planda var mı? Bana onu söyle.
Evet, arka planda var.
Tamam onu içini boyamadım çünkü ona göre haberiniz olsun yani.
Ha, kullanılan renkleri gösteriyormuş yukarıda.
Evet abim.
Hatta bir de şöyle şuraya da bir beyazlatma operasyonu yapalım.
Aydınlandım.
Aha.
Hayır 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 hayır.
Süper.
Merhabalar.
Abi
Ne?
What is
bu
Oo!
this?
Çok güzel.
berbat bir olmuş ama yani bu.
Abi bu ne?
Ya bu kimden geldi bu?
Ay bu çok kötü.
Abi sana geleni tahmin ediyorum.
O! Bütün metiyeler
Bana da öyle geldi. <chuckles>
Bunun gelişi bu mu yani?
şeye
Bunun gelişi bu yani.
Evet evet. Tahmin ettiğim şeyse evet.
Ama yani bu tamam.
Benim çok kayıyor ya.
<laughs> Heyecan mı yaptın sen?
Yok, oturuşum şeydi.
Hatta
Oturuşumu düzelttim biraz.
işte biraz burası ciddi bir mesele. Koray sen burayı ne sandın?
Hatta biraz inceltebilirim bunu biliyor musun?
İnceltme operasyonları diyorsun.
Hadi bakayım. Bazen ihtiyaç oluyor. Hop.
Botoks yaptırmış <laughs> galiba. Benimkinde öyle minik bir problem oldu.
<chuckles>
Abi.
Niye?
Ha, bunun ne olduğunu şimdi anladım sanırım.
Böyle. Aa, bu şey. Aa, Sitore.
Ya.
Evet. Bu ondan yanan şey. Oo.
Dur şunu şöyle birazcık turunculuk da ekleyeceksin.
Oo, çok kritik.
Aynen böyle.
Ben bunun ne olduğunu hiç anlamadım.
Arkadaşlar biraz yaratıcı bir şeyler bir şeyler.
Yani elimden geldiğince halihazırda olanı da korumaya çalışıyorum ama olmuyor.
Keşke korunmasa abi o. Sana geleni tahmin ediyorum da.
Bak sol üstte sol tarafta kullanılan şeyler var. Renklerin şeyi, onu anladım.
Tonları evet sol üstte.
Hangi renk kullanıldıysa onu şey yapmak için güzel oluyor. Da benim uçağım.
Dur bir dakika ya, bu çok haksızlıktır. Şunu şöyle bir şöyle bir tamam.
Bir arada düzenleye basıp neleri çizmeyi unuttuğunuzu da anlayabiliyorsunuz. Ben şu an yaşadım.
<chuckles>
Ben sıçtım galiba.
Hayda.
<laughs> Evet çok güzelmiş.
Arkadaşlar ben çok gerildim.
Kötü oldu, bu kötü oldu, bu kötü oldu.
Çok geriyor.
Panik.
Saçma şeyler çizmiş olabilirim süreden dolayı.
<chuckles>
Yani bunun ne olduğunu <laughs> muhtemelen kimse anlamayacak ama önemli olan niyet diyelim. Şöyle. Evet.
Allah.
Ya yok, ne güzel başlamıştık. Bok yoluna gidiyoruz. Bu ne ya?
What? Ben buna bakmak istemiyorum ya.
Ben bu çizimi anlamadım.
Aa, bir dakika, ben de anlamadım.
He.
Oh, everything is inside and inside and inside and...
Bu çizim etik mi?
<chuckles> Değil.
Değil. Bu çizim hiç etik değil.
<laughs>
Bu çizim kimden çıktı ya?
Şimdi burada bir F1 kokusunu ben bir aldım. Tamam. Onu hissettim. Ama
Abi bu nasıl kafa ya? Dur.
<laughs> ya Allah'ım. Bu kimin hayal gücüyle süslenmiş bir F1 kafası yani bu. Tamam, şöyle yapalım. Ay, sonunu çok merak ediyorum. Sonu ne olacak?
Bu kafasındaki ne ki? Neyse çizeyim onu da.
Kim bilir? Kim bilir?
Sorgulamak yok. Sorgulamak yok. Çizeyim onu da.
<chuckles> Sorgulama çiz.
Tamam.
Bak kahretmesin.
Üzerine ne ekleyeceğimi hiç bilmiyorum.
Şimdi.
Onun üzerine hiçbir şey ekleyemezsin Koray.
O bitmiş bir çizim.
Bu ateşler birbirine mi bağlanmış arkadaşlar? Ne yaşadınız?
Ateş mateş yok abi. Ben ateş mateş anlamaz.
Ateşte 3 5 tur at.
Tur atalım. Olmadı. Olmadı mı?
Olmadı. Ya istediğim tam olmadı.
Özür dilerim.
Seyirciler çok... Evet.
Evet.
Aşağı insin o zaman.
Ya ben şeyi anlamadım. Siz bunun üzeri, bunlar 3 kırmızıymış. Siz buna sonradan yeşil mi eklediniz?
Evet.
Yok. Ha, nasıl?
Evet evet.
Fıçım yaptım ben, hepsi yeşil oldu. Final oldu.
Ha.
Ben de onun ikincisini şey yaptım. Neyse. Spoiler olmasın.
Çekecektim, sürem yetmedi.
3 kırmızıydı. Bana 2 kırmızı geldi galiba. Şimdi 3 yeşil olması lazım galiba.
3 yeşil, 3 yeşil. Ben 3 yeşil yaptım.
Nasıl sen 3 yeşil mi ya? İlki o muydu? Arka plan başı o muydu?
İlkinde 2 kırmızı bir yeşildi.
İlki iki kırmızı bir yeşil.
Ben onu 3 yeşil yaptım.
Sıçtık.
Sen istiyorsan böyle bir tekrar kırmızı yap, tekrar yeşil.
Eyvah.
Sağ ol abi, sıçtık abim.
Lektör mü yapsın abi başlangıçta yine?
Süre çok çabuk bitti.
Evet, bunu gerçekten beklemiyordum.
Evet bu sefer süre çok çabuk bitti.
O yüzden
İşte onlar biraz zor anlaşılıyor ya. Gri kullanmamak lazım. Çok net yani.
evet.
Ve hakikaten çizimleri arka plandan ayırmak lazım.
<laughs> Çok çirkin. Çok çirkin.
Yani ağaçları falan yakmış.
Ay bitti mi bir de?
Abi çok iyi
Aa bitti
Allah.
yapıyordum ya.
mi?
Hayır ya.
Ay dur bir dakika dur. Çok heyecanlandım dur. 18 dakika 11 saniyede.
Allah.
Aa ulan ben şimdi fark ettim.
A!
Abi.
Tahmin öyleydi tam.
Evet.
Ya birisi gelmiş chat'e bak. Allah'ım yarabbim. 17.59'da birisi gelmiş chat'e yazmış ünlem menü diye. Merhaba bu arada Venom Fate videoyu izliyorsan ekranın kocaman sağ ortasında chat var şu anda. Kapattım chat box'ı. Tamam. Evet, kusura bakmayın YouTube valla. Acemilik, YouTube acemiliği diyelim.
Olur olur. İlk defa askere gidiyor çocuk.
İlk defa askere gidiyorum. Devam. Akıt Koray'ım.
<chuckles> Önümüzdeki.
Ay bu çok güzeldi. Bak Koray'a laf ettim, yarım buçukluk dedim çocuk.
Evet.
Bu çok güzeldi ve çok güzel yere gitti bence.
Karelerden faydalanılmış, ovalardan faydalanılmış falan.
Arkadaki gri güneş de aydı. Gece havası vermeye çalıştım da arkayı siyah boyayamadım.
Ulan gri güne... Ay mı? Böyle ay
İşte
Hmm.
mı olur?
gri.
Aydı.
Ay yalnız ışık saçıyor değil mi böyle
Ayın o etrafındaki
Evet.
etrafında?
Pencerelerin ışıkları da gece olduğu içindi. Ondanmış.
He.
Ha, sen gece
Hmm.
Yetişemedim daha.
çizdin. Beyaz bir gece.
Onun yerine beyaz ol...
<laughs>
<laughs> Yani onun yerine siyah rengi kullansaydın tepede.
Sonradan aklıma geldi işte boyayabildiğimizi fark görmemiştim ya.
Anladım.
Akıtalım.
Gördüm, yetişemedim ona.
He.
Tabii ki Emir.
Bak şimdi bak ama Sadullah abi.
<chuckles> Güneşi üzmüş ya sana.
Aa! Allah ekledi.
Çok iyi ya.
<laughs> Bu en güzeli olacak ya.
Çok güzel yürümüş. Hakikaten bu planlı organize olmuş.
Ya hayır Watson ya.
Yani
Ya
Ama hayır, araç
arabası
Watson ya.
da geçmiş.
Ya güzelim
Şeyi
Araç da
yere.
nasıl ettim?
geçmiş.
İnşallah araba ilerletmiştir. Ya Berfin!
Ama benim son saniyeydi. Zor yetiştirdim.
Ama Berfin üzerinden de mi geçemedin çizdiklerimizin?
Ama tam geçerken bak ne güzel olmuşlar.
Ama çok güzel olmuş abi.
<chuckles>
Güzel olmuş. Araba da gitmiş. Tamam hoşuma gitti. Arkadan top. Bunu hakikaten gif olarak mesela tıklayınca ne olacak acaba? Tıkladım.
Kaydediyor GIF olarak.
İndiriyorsun, kaydediyorsun.
Aa çok güzel. Bunu kaydettim. Hoşuma gitti.
Çok iyi.
Evet.
Hızlandırıp yavaşlatabiliyor.
Domates kafa.
Bu şu anda favori. Ha bu arada bence bu videonun sonunda YouTube yorumlarına favori gifimizi yazalım. İşte Karay'ın gifi, Domates.
Evet.
Şu an
Var.
Evet.
mesela Karay bence açık ara bu arada birinci. Bende. Sonra biz kendi aramızda da bir yoklama.
Aray iyi başlamış. Evet.
İşte bu iğrençti bu arada Berfin. Bu ne?
Ama ne yapayım?
Yani
Bir de niye gri bank ya? Gri saçlar, gri banklar.
Bir anda evde ocak oldu.
ya evin ocağa ihtiyacı var.
Bir hareketlilik katmak istedim.
Evde aynen öyle gri bankta oturuyorlar.
Ha, tavada fırlatıyormuş o.
Bu ev mi?
Ha o fırlatma mıymış?
Başta insan çizecektim, çizemedim, yetişemedim.
He.
Abi bu ev
Ha.
Evet.
mi?
Ben o
Akıt akıt sen.
Ne?
tavada fırlattığı şeyi çok değiştirdim bu arada.
Evet işte ya Emir o sen miydin?
Evet.
Bana çok çirkin geldi o.
Ben.
Hayır ya.
Ha.
Ha, bu ben değilim. Ben bu değilim.
Harfler tamamlanıyor ya bir de.
Sadullah abininkisi şimdi çok çirkin.
Duman ya zannettim ben onu ya.
Aş.
Taşa tamamlamış ya Suat'la.
Soldan kuş geliyor ama. <chuckles>
<chuckles> Dedim.
Oo.
Taş gibi.
Abi ben bunu mükemmel sonlandırdığımı düşünüyorum.
<laughs>
Bence bu güzel olmuş ya.
Ya abi niye ya? Abi Kurtköy iftar çadırında bir tane bank, bir tane bilgisayar, bir tane ocak, sağda da birisinin resmi mi var yani böyle bir çiftin.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim.
Oğlum bak
Ocağın o kısmı çok güzel
Sağdaki
şimdi ama bak
ilerlemiyor mu?
<chuckles>
Evet, o bir animasyon olunca güzel olmuş.
buradaki anlamlı, aa, hakikaten çok güzel olmuş yalnız şey kısmı, ocak kısmı.
Evet.
Ve burada şuna çok dikkat edelim lütfen. Bence bu çok kritik. Solda farkındaysanız bir tane tek başına oturan hanımefendi var ve o hanımefendi sağdaki tablodaki hanımefendi. Yanındaki beyefendi videonun sonunda geliyor. Farkında mısın?
Ha, evet.
Saçları da griymiş, saçlarını sıfıra vurdurmuş Sadullah abi gibi.
Aa.
O yüzden kel geliyor birazcık.
<chuckles>
Bu da güzel. Bunu da beğendim.
Yıl zaman geçmiş tabii, zaman geçmiş.
Güzel.
Domates kafanın gifi. Bunu da beğendik. Anlamlı. Gif, yani animasyon olarak güzel hareket ediyor. Özellikle ocak çok güzel.
Evet.
İşte bu çok karışıktı bana çünkü ben hangisinin kırmızı hangisinin yeşil geldiğini anlayamadım arkadaşlar. Bakalım.
Ben onu sarı yaptım.
Ha, evet. Tamam Berfin, F1 izlemiyor olabilirsin.
<chuckles>
Ya.
Güzel, buna bayağı bir şeyler eklenmiş.
<chuckles>
Bu numara gelişi muhtemelen sonlarıydı o zaman. Aynen, Emir burada bir lastikler
Bu bana geldi.
Ben pit stop yaptırıyordum.
taşıdı.
<chuckles> Tekerle, sadece teker var ama.
Prodüksiyon 10 numara abi.
<chuckles>
Sağ abi yeşile boyamış tüm ışıkları. Abi ama bir kırmızı varken iki kırmızı. Ben ne yapmışım? Aynen. Benim o alttaki bu arada Dyson süpürge değil, o F1 arabası, haberiniz olsun yani.
Gerçek <unintelligible>
A! İşte aslında öyle olması lazım.
Biraz çünkü benziyordu ama. Aa. Oğlum animasyon olunca hepsi bir güzel oluyor
Güzel olmuş aslında.
Evet.
ama tabii diğerlerinin ne oluyor lan?
Evet ya.
Headbang yapıyor sanki ortadaki, değil mi?
<chuckles> Koray.
Bu olmadı, bu olmadı.
Ortadaki gerçekten headbang yapıyor gibi. Yani bence bu da okey. Devam edelim.
Evet ya, hepsi güzel oluyor animasyona dönüşünce.
Ben kendiminkini çok merak ediyorum. Çünkü çok tatlı bir, ben buraya bir ada yaptım.
Buna çok güzel ilerlemiş ama biliyor musun?
Abi ben de
He.
Bu adada bazı şeyler.
dedim neden bir forest olmasın?
Evet,
Abi çok iyi.
A!
burası çok iyiydi.
Çok iyi. Düştü mü?
İyiymiş tabii. Bana böyle gelmedi bu ama.
Berfin onu düşürdün mü? Süper. Daha iyi. Çok daha iyi. Yakmışsın. O bir de arkada bir tane arkada uga buga duruyor ya arkada.
<chuckles> Oradan geçiden gelen biri var. <chuckles>
<laughs> Aa çok güzel ilerledi. Dur bakayım.
Yok yok, sonra böyle
Biri atlamış uçaktan.
Bir tanesi uçaktan atlamış.
Bunu ben mahvettim galiba ya.
Aynen, o da çok iyi. Lütfen sağ ol abi. Emir'in de uçağı.
Gidiyor düşüyordu benim uçağım.
Ya
<chuckles>
Ama bir şey söyleyeceğim.
Emir var ya, bir şey söyleyeyim mi? O uçağın, bir de uçağın düşme anı en zor anıdır bu arada.
Boyası gelmedi bana.
Kimse düşürmemiş zaten o uçağı. Emir biraz sıçmış. Sadullah abim. Çok iyi abi. Çok iyi.
Evet.
Vallahi şimdi bakınca iyi yani.
Biri ayağını suya sokmuş.
Benim anlamadığım sadece paraşütü. Ben de şey anlamadım. Paraşütü birden şey yaptı. Hoverboard mu ne? Bunun ismi ne? Bir tekne yaptı.
<chuckles>
Bir şey yaptı işte. Bir de paraşüt sarıydı, gri oldu. Devam.
Ay çok güzel.
Aa, bitti.
Çamurlandı.
Boyasak aslında çok güzel uçağı biliyor musun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? O son uçağın son hali boyanmış olsaydı çok güzel olurdu.
Fena değil ya.
Evet.
Evet, bayağı güzel ama.
Çok güzel şeyler yapıyoruz oğlum. Ne yapıyoruz biz ya?
Bir de şey çok garip değil mi? Bu ilk başta ağacın yanındaki o çocuk ya da işte kimse <laughs> ayağını gidip orada
<chuckles> Denize doğru
Evet.
suya batırıyor sadece.
gidiyor.
<laughs>
Orada ama şey düşmüş, uçak düşmüş yani, hiç alakası yok. Güzel, bunu da kaydettim. Bu da hoşuma gitti.
Yine mi düştük ya?
Evet.
Ama suya girmesini güzel yapmış bayağı. Evet, bu benim background'um.
Evet.
Ben sonra bunu gri yaptım.
Ay bu çok güzel.
Bak fark ettiniz zaten ki hani animasyonun önüne geçmesin diye ama inşallah bir sıkıntı çıkarmamıştır.
<unintelligible> Ben onları önceden çizili sandım, geri çizdim ya.
Evet Koray, sen onu geri çizmişsin.
Evet, tahmin ettim öyle bir şey olacak.
Ne olsun. Oha çok güzel.
Ne olsun.
Bir aparkat.
Watson aparkatı vurdu. Hakem birden ışınlandı. 1 2 3 saymaya başladı. Berfin'in boks olan alakası SmackDown zannediyor.
Arada
O Koray elini kaldırdı. Çok iyi. De niye benim adamın saçı kızardı?
<laughs> Ben onu kırmızı
Koray?
Okan
gibi gördüm.
Ben de onu diyorum işte. Saç niye kırmızı diye düşünmüştüm.
Tamam, devam edelim.
Sonra kalkıp gidiyor.
Sonra dışarı atıyor kendini.
Attı gidiyor. Bu kadar.
Çok iyi. Çok iyi lan.
Biraz da uzatsak çok güzel olacak işte ya. 6 değil de 12.
Abi var ya ben evet 6 değil 12 yapalım dedik size ya. Biz bu arada bunu bir arkadaşlar videoya girmeden önce bir denedik de YouTube'a hali.
olabilirmiş.
Ama 12'de bir tık fazla uzun oluyordu. Böyle daha tadında daha kısa. Ama bu da çok, ama her şey çok güzel olmaya başladı.
<chuckles>
Ya, animasyonlar hepsi çok güzel.
Beğendim. Bunu da beğendim. Ama tabii diğerleriyle şu anda yarışamaz. Devam. Bir de hızlandırıp yavaşlatıyor ya manyak. Son.
<chuckles>
Emir'in
Ya.
Ya, bu hiç hoş değildi ama Emir ya.
sanat eseri geliyor. Ben bunu çok iyi ilerlettim. Çok tatlı ilerlettim. Umarım doğru bir yere varmıştır.
Ya arka plan deyince.
Sadullah abi buraya kameramanları yaptı.
Bunlar kameraman mıydı?
Kameraman mıydı onlar?
Evet.
Kameraman onlar.
Hatta bak izle. Bak ben de kameramanları çizdim. Bok hatta bir
Evet.
Bana hiç kameraman olarak gelmedi Alp onlar.
tık aşağıya düştü bende. Bak bak şuradaki ilerleyişin farkında mısınız? Bak bok düşünce mesela ortadaki adamın ayakları döndü falan
Çok iyi gidiyor.
Evet evet.
mesela.
<laughs> Bir üzüldü.
Bu ne mesela?
Evet, bana böyle geldi.
Şimdi mesela Watson şu mavi şey ne?
Bak.
Abi o su.
Su sıkıyor galiba.
Abi ben onu <laughs> pisuvar diye düşündüm.
Ha.
Adam tuvalet musluğu
Gayet
Pardon pisuvar demişim.
olarak mı kullanılıyor şu an?
Ha, kameramandan o hortuma döndü.
Neydi?
Olur.
Evet. Hani ufak çıkıntı.
Hortum. Tuval.
Bu ne Berfin arkadaki?
Tuvalet kağıdı.
Ben peçete yapmıştım.
Ya.
Bokların üzerine sinek de gelmiş. Sinek de spamlanmış.
Ben adam peçete getiriyor sandım.
He Koray. Yani sağ üstteki şok kim peki yani?
İmdat diye bağırıyor oraya işte.
Ben bu şekli görünce.
Dur şu bokun düşmesini merak ediyorum nasıl gözükecek gifte.
<chuckles> Çok iyi.
Oha çok hızlı gözüküyor.
Daha çok yavaşladı.
Ama bok çok... Ya keşke o boku bir adım bir kademe daha havada tutsaydınız yere düşmeden önce.
Evet biraz daha tutsaydı.
Çok iyi. Yani tuvalet
Çok iyi.
Çok iyi ya.
kağıdı olmasaydı ve sağ üstteki olmasaydı da o su efekti çok keyifli olabilirdi biraz poposuna gelseydi su.
Kameraman da şekil değiştirmiş ya.
Ben onu anlayamadım ne olduğunu.
Kameraman evrilmiş abi birden farkındasın.
Evrim.
<laughs>
<chuckles>
Evet bitti değil mi?
Evet.
Evet.
Bitti.
O zaman soru size soracağım öncelikle.
Ya.
Sizin sırayla gidelim. Berfin'den başlayalım. Berfin, favorin hangisiydi?
Bir daha şöyle hatırlayalım mı hepsini?
Koray'ın gifi ya.
Hatırlamıyorum.
Hepsini hatırlayamayız.
Koray'ın gifiydi.
Hepsini nasıl hatırlayacağız? Görebiliyor muyuz Koray öyle bir...
GIF GIF işte.
Geri şekle gidebiliyorum.
Ben hepsini kaydetmedim ki.
Şöyle bak.
Ha, görebiliyor muyuz?
Baştan gösterelim.
Evet, bir gösterin
Koray'ın GIF'i.
Buydu benim favorim ya.
gif hallerini. Evet. Koray'ın gifi bu şekilde ki bence evet bu çok tatlı. Domates kafayı Berfin'e inelim. Bir tekrardan bir hatırlatma.
Yok.
Bunun hikayesi vardı ve Ocak animasyonu bayağı başarılıydı.
I-ı. <chuckles>
Watson'a bir gelelim. Bu ya, bu yaramaz.
Nerede?
Bu olmadı.
Hala Koray bence.
Ama.
Bu çok kaliteliydi
Bu güzeldi.
Bu
bence.
İyiydi ya.
güzeldi.
Uçak boyansaydı belki.
Sonda uçak bir tık sıçmış olabilir.
Sonunda uçak evet.
Devam edelim ama yine de bu da yine de güzeldi bence. Yumruk bu da basitti ama güzeldi yani.
Da basit de değil yani, çizerken biraz zor.
Evet, arka plan ama en zoru arka plandı. Bak arka plan hazır geldi bize. Bir de Emir'inkisini görelim.
Ya.
Bok da güzeldi ya ama.
Ya bence
Yok ben Berfin ver oyunu.
Düşüşü çok iyi bunda. Ben Koray İngiliz'e verdim ya.
Emir notlar alınsın. Emir Koray 1 şu anda.
Tamamdır.
Emir ver oyunu.
Ben de Kore'ye verdim.
Koray 2.
2.
Koray ver oyunu.
Ben Alp'e verdim.
Kendine veremeseydin zaten.
Rica.
Sadullah abi ver
2'ye 1.
Alp 1.
oyunu.
Ben de Kore'ye verdim.
Watson
3 oldu.
3'e 1.
ver oyunu.
Ben Alp abiye verdim.
3'e.
3'e 2.
Çok güzel. Ben kendime verdim.
<laughs> 3'e 3.
<laughs>
3-3.
Ve böylelikle çok sevgili YouTube karar veriyor galibe. Efendim umarım keyif almışsınızdır. Gartic Phone'un bir bölümü YouTube özel bir bölümü ve YouTube özel ilk bölümü sizlerle beraberdi. Eğer ekiple keyif aldıysanız bu videodan lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çan tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve kakanızı yaparsanız arkanızda her zaman bir hortum tutanınız olsun. Hoşçakalın. Bay bay.
Baybay.